Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Huğlu'nun iki yüz A C E modelini e, tanıtacağım. Elimde görmüş olduğunuz tüfek Huğlu'nun çiftesi. E, işlemeli gravürlü modelidir komple. Enjektörlü, selektörlü ve mobil şoklu modelidir. Yine dediğimiz gibi dipçik ve el kundağımız ceviz. Gövdede şöyle bir işlemesi var. Şöyle göstereyim işlemelerini. İnşallah net gözüküyordur. Bunun her tarafında gövdede şu şekilde işlemesi var. Hatta tetik tertibatının korkuluğunda da güzel işlemesi var. El kundağı çok aerodinamik yapılmış bu tüfekte. Gayet güzel ele oturan bir el kundağı var. Mobil şoklu. beş tane mobil şokumuz çıkıyor içinden. Tek tetik. Dediğimiz gibi yetmiş altı Magnum yatak. Artı hemen şöyle açtığımızda otomatik fişekleri dışarı fırlattı atış yaptığımızda. Kapattık. Bir de tetik tertibatının hassasiyetine bakalım. Gayet güzel. Gayet güzel. Çok hafiften tatlı bir ezdiriyor kendini. Tavsiye edilir arkadaşlar. Gayet de güzel bir tüfektir. Şahane. Bekleriz.